Dostlarım hepinize merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bu arada ışık efsane güzel şu anda. O yüzden aşırı mutluyum. Şu an çok güzel görünüyorum <laughs> yani. O yüzden çok mutluyum. Bugün de sizlerle beraber roaccutane hakkında ufak bir konuşmaya geldim. Çünkü bana artık çok fazla soru geldi. Roaccutan'da işte ne oldu, ne yaptın, ne kadarın kaldı falan fistan. Ben de o yüzden bugün genel böyle bir ara özet olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Bu arada cam açık, umarım ses çok gelmiyordur. Umarım. Şimdi arkadaşlar ben en son sanırım 5. ayda video attım Roaccutan'la ilgili güncelleme. Şu an 8. aydayım, yani son ayımdayım. Bitiyor yani. Ben neden video atmadım? O konuyla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar her ay aynıydı. Çok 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 aynıydı. Yani 5. ayda anlattığımı ben 6. ayda da anlatacaktım. 7. ayda da anlatacaktım. O yüzden ben çok böyle kendimi tekrarlamak da istemedim. O yüzden video atmayı bırakmıştım. Sonra ben şey dedim, hani tedavim tamamen bittiğinde genel bir roaccutane özeti ama böyle gerçekten ayrıntılı güzel bir özet yani. Beslenmesinden cilt bakımına, yan etkilerinden her şeyine kadar böyle oturup bu arada hani çalışarak anlatacağım bir video olacaktı. Böyle işte tek tek kendim ayıracaktım hepsini. Ben aslında o şekilde planlamıştım kendimi. Fakat çok fazla soru geldi ve ben artık hani herkese tek tek cevap vermektense böyle ara bir video atayım dedim. Ama Roaccutan'la ilgili genel bir videoda tedavim tamamen bittiğinde gelecek arkadaşlar. Ben şu an son ayımdayım ve şöyle bir şey, doktor bana aslında ilacımı verdi. Ben o bir ay falan o ilacı kullandım, son aylık ilacımı. Daha sonra bana ekstra bir tane daha kutu verdi. Şöyle göstereyim. Gel kız. Bu son kutuyu da arkadaşlar tedaviyi bir anda bırakmamak için haftada 2 kere tek içiyorum. Yani her hafta 2 kere sabah akşam olmak üzere içiyorum. Mesela pazartesi günü sabah akşam, bir de perşembe günü sabah akşam şeklinde her gün her gün içmiyorum. Bu da tamamen ilacı bir anda bırakmamak için. Çünkü ağır bir ilaç. 8 aydır hatta daha fazla oldu ben kullanıyorum. Bir anda bırakınca iyi olmayacağı için doktorum bana şöyle son bir kutu verdi. Şu an ben bu kutudayım ve şu bitti yani. İkincisine bugün geçtim. Daha sabah içtim. Yani aslında benim daha bir aylık gibi bir sürecim daha var arkadaşlar. Bu da artık son yani. Daha sonra artık roaccutane bitiyor. İnşallah bir daha tekrarlamaz. İnşallah bir daha görmek dahi istemiyorum. Gerçekten çok yoruldum ben bu süreçten. Uzadıkça uzadı. Araya bazı şeyler girdi. Ben kullanamadım. Ara verdim. Bu yüzden daha da uzadı. Yani 8 aylık bir tedavi neredeyse bir seneye geldi arkadaşlar. Bir senedir neredeyse ben bu ilacı kullanıyorum. Bu arada çay da getirdim.
Tekrardan söylüyorum arkadaşlar, genel bir roaccutane özeti zaten gelecek. En başından beslenmesinden cilt bakımına kadar çok ayrıntılı bir şekilde anlattığım bir video zaten çekeceğim. O konuda bir endişeniz olmasın. Daha böyle size daha iyi bir şekilde anlatacağım. Ama ben yine de böyle ara bir video atmak istedim. Çünkü daha benim bir ayım falan var ve siz de çok sormaya başladınız. O yüzden hani böyle ara bir video atmış olayım. 6, 7, 8. aylarla ilgili böyle ortak bir konuşurum. Şimdi arkadaşlar benim son aylarda çok ciddi kurumam oldu. Yani acayip fazla kurumam oldu. Ta ki ben bu ilacı haftada 2 kere kullanmaya başladığımda o kuruluğum azaldı. Yani ben bu ilacı böyle haftada 2 kere kullanmaya başladım ya, rahat erdim arkadaşlar gerçekten. Dudaklarım o kadar kurumuyor, cildim o kadar kurumuyor. Çok çok iyi oldu bu <laughs> arkadaşlar. Her gün kullanınca bünye alışıyor tabii. Yani gerçekten çok kuruluk çektim. 6. 7. hatta 8. ayda bile çok kuruluk çektim arkadaşlar. Ben ilk başlarda çok fazla kuruluk çekmedim. Son aylarda çok kuruluk çekmeye başladım. Yani çoğu insanda tam tersi oluyor. Bende de bu şekilde oldu. Bilmiyorum arkadaşlar, artık vardır bunda da bir şey deyip geçiyorum yani. Yani gerçekten çok ciddi kuruluk çektim. Yani şuralarım, ağız çevrem falan hep çok soyuluyordu. Acayip soyuluyordu. Her zaman kullandığım güneş kremimi artık kullanamıyordum. Hatta yani güneş kremleri bana çok fazla kuruluk yapmaya başladı arkadaşlar son aylarda. Ben birkaç kez güneş kremi sürmeden çıktım. O zaman da çok vicdan azabı çektim. Çünkü hani güneş kremi sürmemiz gerekiyor ya hani tedavide leke meke kalmasın diye. Sürmeyince vicdan azabı çekiyorum. Sürdüğümde acayip kötü görünüyor. Çok soyuluyor yani, acayip soyuluyor. Hiçbir şey cildimde durmuyor. Yani gerçekten son aylarda ben artık cinnet geçirmeye başladım arkadaşlar. Ve şey dedim, artık bit, lütfen bit yani. Böyle gerçekten çok zorlandım. İlk aylar benim için daha rahat geçmişti. Son aylarda ben gerçekten zorlandım. Yani bu kuruluk benim başıma belaydı arkadaşlar. Dudaklarım kupkuru, bir ruj sürüyorum. Acayip kötü görünüyor. Sürmüyorum, çok solgun görünüyorum. Yani hani Allah başka dert vermesin tabii arkadaşlar. O ayrı bir konu ama ben şu an kendi rahatsız olduğum bir şeyden bahsediyorum yani. Benim sürekli kullandığım bir krem vardı arkadaşlar. Şuraya koyarım şu an adını unuttum. O bana artık çok yetersiz gelmeye başladı. Yani aslında çok sevdiğim bir kremdi ve ben tedavinin ilk aylarında hep onu kullanıyordum. Gayet iyiydi. Yetiyordu bana ama son aylarda o krem artık hiç fayda etmemeye başladı. Ben de gittim arkadaşlar Bioderma aldım. Bioderma'yı ben zaten daha önceden de kullanmıştım. Çok memnun kalmıştım. Sonra bunu kullanınca bunu da çok sevmiştim. Arada çok fazla bir fiyat farkı vardı. O yüzden bundan devam etmiştim. Ama baktım eksik kalıyor. Yani olmuyor artık yani. O yüzden Bioderma'ya tekrardan geri döndüm.
Bioderma çok güzel arkadaşlar. Şuraya koyarım. Bu arada şu an karşımda ama çok üşeniyorum getirmeye. Şuraya koyarım. Gerçekten çok güzel bir krem. Çok kuruluk çekiyorsanız, kuru ciltliyseniz onu almanızı öneririm. Cildiniz yağlıysa almayın. Gerçi bu tedavide yağlı cilt kaldı mı bilmiyorum. Ama kaldıysa yağlı ciltler sevmez arkadaşlar. Çünkü çok yoğun. Çok böyle gerçekten kuru ciltlerin tam anlaşacağı bir krem. O yüzden size o kremi önereyim hatta şu an burada yani ne alakaysa bir anda o kremi öneresim geldi. Gerçekten çok güzel bir krem. Size onu önerebilirim arkadaşlar. Çok kuruysa cildiniz. Çünkü dediğim gibi son aylarda çok ciddi bir kuruluk çektim. Ve hani o krem beni kurtardı yani. O yüzden size onu önerebilirim. Bu arada size bir cildimin son halini göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar şükürler olsun. Gerçekten cildim çok güzelleşti. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum yani. Şöyle ufak tefek lekeler falan hala var. Ama bu arada lekeler de geçti neredeyse. Yani benim daha fazlaydı bu arada. Şurada daha fazlaydı. Hatta bir önceki videodan alıp buraya koyarım eğer üşenmezsem. Daha fazlaydı. Şu an bayağı bir böyle lekeler de azaldı. Doktoruma da sordum arkadaşlar, hani bu lekeler geçecek mi? Başka bir şey kullanayım mı? Ne önerirsiniz? Bana şey dedi. İlaç bittikten sonra onlar kendiliğinden geçiyor dedi. O yüzden daha da bir rahatladım. Zaten şu an iyi bir halde. Bir de ilaçtan sonra tamamen geçince o lekeler müthiş bir cilt olacak arkadaşlar. Yani cildimin o kadar kötü hallerine şahit oldum. O kadar beter hallerine şahit oldum ki arkadaşlar. Şu an bu hal benim için bir gerçekten imkansız gibi bir şeydi zamanında yani. Bu arada benim bu sivilce sorunum 11. sınıftan beri vardı. Ben şu an üniversite 3'e gidiyorum <laughs> arkadaşlar. Yani 4 sene falan ben gerçekten çok ciddi sivilce sıkıntısı çekmiş bir insanım ve hani şuraya koyarım, çok ciddi sıkıntılardı arkadaşlar. Çok böyle büyük büyük akneler gerçekten çok kötüydü, iltihaplıydı. Yani aynaya bakasım gelmiyordu, kendimi sevemiyordum yani gerçekten. Çünkü aynaya baktığınızda ilk gördüğünüz şey yüzünüzdeki o akneler yani. Gerçekten kendimi sevemiyordum. Çok ciddi bir özgüven sorunum vardı. Ama şu an gerçekten kendimi çok seviyorum. Kendimi çok iyi hissediyorum. Cildime bakınca çok mutlu oluyorum. Hala bu arada cildim çok kusursuz, pürüzsüz değil ama insanız bir de arkadaşlar yani. Tabii ki de cilt sıkıntılarımız olacak, sivilceler çıkacak. Yani dediğim gibi hala çok kusursuz bir cildim yok ama ben çok mutluyum ve cildimi sevmeyi öğrendim açıkçası. Arkadaşlar şimdi biraz objektif olalım, tamam mı? Bak şimdi <laughs> biraz polyannacılığı bırakalım. Cildiniz kötüyse kendinizi güzel hissetmeniz çok imkansız gibi bir şey yani. Anladınız mı? Hani çok zor yani.
Ben de zaten cildim çok kötü olduğu için kendimi güzel hissetmiyordum, özgüvensizdim. Ama cildim şu an iyi bir halde olduğu için iyi hissediyorum. Cildim gerçekten böyle ışıl ışıl. Gerçekten böyle parlıyor yani, ışıl ışıl. O yüzden çok mutluyum. Gerçekten çok zor bir süreç bu arada. Bu arada arkadaşlar bu ağrılardan bahsetmişken ben böyle 6. ve 7. aylarda falan çok ciddi ağrılar çektim. Bel ağrısı, omuz ağrısı çok fenaydı. Ben arkadaşlar sabah erken evden çıkıyorum. Akşam 7-8'e kadar gelmiyorum yani. Okulda işte arkadaşlarımla kahve içiyoruz, işte dersler, ödevler derken bir şekilde gerçekten ben uzun bir süredir bu döngüdeydim yani. Ben de diyordum işte yorgunluktandır, işte ayakta git gel falan fistan. Sonra bana bir sürü mesaj geldi. Ondan değil Roaccutan'dan diye. Ben de hani dedim hani roaccutane bu kadar çok etki ediyor mu falan dedim. Bu arada ben 7. aydan sonra 2 hafta falan ara vermek zorunda kaldım. 2-3 hafta. Çünkü randevum iptal edildi bir anda. Bir daha da almak bir hafta sonraydı. Yani 3 hafta falan ara verdim. Ben o 3 hafta yine aynı tempodaydım yani ama gerçekten ağrım hiç olmuyordu. Ben de dedim gerçekten de bu benim bu ağrılarım Roaccutan'dan ötürüymüş arkadaşlar. Yani o yüzden bel ağrısı falan çok çekiyorsanız büyük ihtimal suçlusu bu Roaccutan'dır yani. Geçen gün gördüm yorumlarda kız şey demişti. Çok fazla ağrım olduğu için 10 miligrama indirdik diye. Ben bu arada hiç gidip de söylemedim benim ağrım çok oluyor bu kadar yüksek doz verme diye. Hiç demedim. Bilmiyorum, demedim yani, böyle hiç aklıma gelmedi söylemek yani. Bu arada arkadaşlar ben çok ciddi dozlar kullandım bence yani. Günlük 40 miligram alıyorum ben yani. Bence çok fazla, o yüzden bu kadar çok ağrısı olması da çok normal. Ama kan tahlillerim iyi olduğu için maşallah çok şükür hiçbir zaman hiçbir sıkıntı çıkmadı o konuda. Kan tahlillerim çok iyi olduğu için bana bunu uygun gördü. Ben de açıkçası itiraz etmek de istemedim. Çünkü bitsin gitsin istiyorum <laughs> artık. Bir araya sıkıştırmış olayım. Çok fazla bel ağrısı, omuz ağrısı yapıyor. Yapıyor, bizzat şahit dedim. Bizzat şahit dedim ne ya? Bizzat. Ne denir bizzat? Deneyimledim. Bizzat deneyimledim. O yüzden bu kadar çok ağrınız varsa benim gibi mallık yapıp arkadaşlar devam etmeyin. Doktorunuza söyleyin. Bu arada bana beslenmeyle de ilgili çok soru geliyor arkadaşlar. Şöyle ki ben ilk aylarda gerçekten çok dikkat ettim. Acayip dikkat ettim. Ama son aylarda biraz şaştı. Artık sonlara geldik ya. Bir de cildim güzelleşti. Ben de böyle bir şımardım. Biraz saldım böyle. Biraz kaytardım. Ama siz lütfen kaytarmayın arkadaşlar. Yani olabildiğince tatlıdan, şekerden, çikolatadan falan uzak durun arkadaşlar. Ya benim için bu çok zor. Ben çok tatlı severim. Yani acayip tatlı seven bir insanım. Ben tam bir tatlıcıyımdır yani. Sabahtan akşama kadar tatlı ver, hiç şikayet etmem.
Ama yani dikkat etme evresine tekrardan girdim bu arada. Birazcık daha az tatlı tüketmek istiyorum ama bu hani sadece ilaç için de değil arkadaşlar. Sağlığınız için de çok önemli bir şey. O yüzden elinizden geldiğince tatlıyı lütfen azaltın. Ama hani kısıtlamayın da o kadar işte tatlı yemeyeceğim, tatlı yemeyeceğim. O kadar da değil yani ama olabildiğince haftalık dengeyi tutturmayı bilin bence. O çok önemli bir şey. Her gün her gün tatlı yemektense mesela haftada bir iki kere bir sıkıntı olmaz yani. O yüzden elinizden geldiğince beslenmeye dikkat edin arkadaşlar. Beslenme çünkü çok önemli. Her şey içten başlıyor. Bu ilaç zaten bizim içimizden temizlemeye başlıyor. Cilt bakımım hala aynı. Hiçbir şekilde değiştirmedim. Hala aynı sistem. Hiçbir serum kullanmıyorum. Hiçbir şey kullanmıyorum. Yağ bazlı, su bazlı krem arkadaşlar. Bu kadar. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ben mesela evde olduğum zamanlar akşamına yüz temizleme jeli falan kullanmadım hiç. Yani tamamen böyle hiçbir şey sürmeden uyudum yani. Bu iyi bir şey mi bilmiyorum ama biraz bence benim cildimin o sakinliğe ihtiyacı vardı. Tamamen bence kendi cildinizi tanımanızla ilgili bir şey. Bence benim cildimin o sakinliğe biraz ihtiyacı vardı. Ben de o yüzden bazı akşamlar mesela evdeysem, o gün hiç çıkmadıysam, hiçbir şey sürmemişsem, hiçbir şey sürmüyordum yani, uyuyordum yani. Ama yani iyi bir şey mi bilmiyorum. Önerir miyim bilmiyorum yani. Çünkü benim cildimin bence o rahatlığa biraz ihtiyacı vardı. Yani o boşluğa biraz ihtiyacı vardı. O yüzden ben sürmedim. Yani sizin de böyle çok cildinizin kuruduğunu hissediyorsanız bence bir süre böyle bir jelden falan uzak durun. Belki iyi gelir yani. Sadece öneridir. Uygulayıp uygulamamak tamamen sizin cildinize bağlı bir şey. Yani ben söylediğim için uygulamayın. Ben burada bilir kişi değilim. Sadece kendi tecrübelerimi aktarıyorum sizlere de. O yüzden bunu da belirtmiş olayım. Cilt bakımından bahsettim. Beslenmeden bahsettim. Yan etkilerinden bahsettim. Tedavimin ne kadar kaldığından bahsettim. Anlatmadığım bir şey var mı şu anda bilmiyorum. Sanırım yok arkadaşlar ama hani dediğim gibi bu sadece böyle ara bir videoydu yani. Ben size bunun gerçekten çok kapsamlı bir haline, çok daha uzun uzun anlattığım, her konuya değindiğim haline zaten tedavim bittiğinde paylaşacağım. Yani bu tedavinin bitişi beni çok mutlu ediyor. Çünkü gerçekten yani hem fiziksel açıdan zaten çok zor bir ilaç. Yani bu hani bir soğuk algınlığı ilacı değil. Bir hafta kullanayım, geçsin gitsin. Yani neredeyse bir yıldır kullandığım bir ilaç. Gerçekten yani fiziksel açıdan zaten verdiği zorluk bambaşka bir şey. Bir de psikolojik açıdan çok fazla zorluğu var arkadaşlar. Özellikle de kusma dönemlerinde. İşte ben çok fazla o kusma dönemini çekmedim çok şükür. Ama çeken çok fazla insan var. Ve zaten o kusma dönemi başlı başına iyi bir psikoloji gerektiriyor yani.
O yüzden yani bu tedavinin gerçekten bitmesini ve bir daha gerçekten hiçbir şekilde hayatıma girmemesini istiyorum yani. Zor bir süreç arkadaşlar. Yani gerçekten zor bir süreç. Size ancak ilacı kullanan birisi anlar. Çünkü baktığınızda şöyle hani bir ilaç kullanıyorsun, bir şey değil gibi görünüyor ama gerçekten sizi sadece tedavi yaşayan insanlar anlar. Ben de zaten o yüzden video çekmeye karar verdim. Çünkü tek başıma çok zorlanacağım bir süreç olacaktı benim için. Ama sizle beraber bu süreci gerçekten çok kolaylıkla atlattım bence yani. Ya bu arada iyi ki varsınız. Bu arada bana bu aralar herkes şey diyor, cildin çok güzelleşmiş diyor. Yani çok teşekkür ederim. Yıllarca cilt sorunu çeken bir insan için cildin ne güzel, cildin çok güzelleşmiş gibi yorumlar almak çok çok mutluluk verici bir şey. Çok teşekkür ederim. Çok mutluyum yani ve bir kez daha iyi ki bu seriye başladığımı söylüyorum. Yani bu arada gerçekten sizlerin desteği beni çok fazla motive etti, çok fazla ayakta tuttu. Tekrardan sizlere çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. <laughs> Hani böyle istikrar sağlamak zorundasınız, anladınız mı? Hani ya işte bu hafta kullanasım gelmiyor, kullanma gibi bir şey olmaz. Veya işte soğuk algınlığı ilacı değil bu. Anladınız mı? Hani gerçekten iyi bir istikrar gerekiyor, iyi bir inanç gerekiyor, motivasyon gerekiyor. O yüzden sizi çok iyi anlıyorum. Zorlanıyorsanız çok iyi anlıyorum ama sakın bırakmayın ve motivasyonunuz düşmesin. Devam edin. Size ben birkaç ay sonrasından seslenmiş olayım. Benim cildimin artık hani son hali gerçekten çok güzelleşti. O yüzden vazgeçmeyin arkadaşlar. Umutsuz olduğunuz anlarda arkadaşlar aklınıza ben geleyim. Ben de çok kötü bir halden bu hale gelebildim yani. O yüzden lütfen motivasyonunuzu hiçbir zaman kaybetmeyin. Umuyorum ki hepiniz çok güzel sonuçlar alacaksınız. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşürüz.